Şahin, şöyle başkan bir şeyin önünde olsun. Tabelanın önünde olsun.
Biriniz canlı yapın.
Tamam.
Katıldığı bir televizyon programında canlı yayında ayrımcılık ve nefret söylemlerinde bulunan Roman vatandaşlarımızı kötü gösteren, aşağılayan, ayrımcılık ve ırkçılık yapan spor yorumcusu Erman Toroğlu'nu kınıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi Roman Milletvekilimiz Sayın Cemal Bekle, Cumhuriyet Halk Partisi Roman Milletvekilimiz Sayın Özcan Purçu ve yeni kurulan Roman Partisi Güzel Parti Genel Başkanı Sayın Hüseyin Akbulut Bulut konu, konuyu yargıya taşımışlardır. Biz de dernekler olarak konunun takipçisi olacağız.
Basın mensupları, bilindiği kadarıyla cumartesi gününden itibaren Türkiye genelinde bütün Roman S T K'lar bu konuyla ilgili gerekli açıklamaları yapıyorlar. Adli ne gerekiyorsa az önce başkanımızın ifade ettiği gibi savcılıklarda suç duyurusunda bulundular.
Bir toplu alalım mı biz? Heh.
Toplu bir fotoğraf alalım.